Çilekler böyle doğrandı şimdi. Sıra salatalıkta. Salatalıkla çileği birleştirdim. Şimdi de böyle karıştırıyorum. İşte bitti. Fresh bir kahvaltılık oldu. Daha önce bunları hazırladığım kahvaltı tepsimiz burada. Peynir, süzme peynir, bal ve bu annemin yaptığı bir şey, yoğurtlu. Bu da zeytinimiz. Burada da ton balıklı marul salatamız var. Burada da çilekli ve salatalıklı bir fresh, böyle ağzınızı içinizi ferahlatacak bir karışım var. Şurada da aslında farklı denemiştim ama şu anda başka bir şeye dönüştü. Kaşarlar iyice eridi. <laughs> Ben bunu daha farklı düşünmüştüm ama sosisin geç piştiğini unutmuşum. O yüzden böyle oldu. Bakalım nasıl olacak ama lezzetli olacağına eminim. Kaşarlar bakın nasıl eridi. Bunu yiyeceğiz bakalım. Bunu ben aslında bölmemiştim ama pişirme tekniklerini falan birazcık şey yapmışım. Düşünmeden yaptım. Sosisler tabii ki daha geç pişiyor. Kaşar birden eriyince kürdanla bir alakası kalmadı. Kürdanları çıkardım. O yüzden bu şekilde yaptım. Kaşar eridi. En azından sosisler de pişti. Böyle kaşarlı sosisli böyle güzel bir şey oldu. Bence bu da gayet keyifli oldu. İşte böyle arkadaşlar. En sonda şu yumurtalarımızı kırıp kahvaltıyı hazırlamış olacağım.